Onu, onu ettiniz siz onu.
Abi o izleyicimiz e, sizden dua bekliyordu.
Ha, ben de şimdi orada bir şey var, mühim bir nokta var.
Hasta olduğu için.
Onu yine onun devam olarak arz edeyim. Şimdi efendim e, bakın beni bizim tabii e, şey ettiğimiz, yani yaşımızın ileri olması dolayısıyla bazı tecrübelerimiz var.
Estağfurullah.
Bu tecrübelerimizi izleyen, dinleyen kardeşlerimizle paylaşmak tabii çok güzel şey olur. Onun için mesela e, Risale-i Nur'daki yirmi beşinci lema e, Hastalar Risalesi her gün mesela hasta oldukları zaman artık doktorlar efendim e, bizim yapacak başka bir şey kalmadı.
Hı hı.
Tabii ki tedavi ne lazımsa yapılır.
Evet.
Fakat efendim bizim başka yapacak bir şeyimiz kalmadı dedikleri zaman yirmi beşinci lemayı her gün bir defa okusunlar. Cenab-ı Hak o yirmi beşinci lemada çok muazzam tevafuklar var. Bakın وَهُوَ لِكُلِّ شَيْءٍ şeyin deva diye ayet-i kerimesi var ya. Bu yani her derde devadır.
Evet.
E, e, hasiyeti Cenab-ı Hak bu lemaya ihsan etmiş. Hakikaten ben hasta oldum, bunu tatbik ettik ve Cenab-ı Hak e, şifa ihsan etti. Sonra çok kimseler arz ediyoruz. Her gün hasta olan kardeşlerimiz bu yirmi beşinci lemayı her gün bir defa okusunlar. Ama bir defa zaten beş on yapraktır, yedi sekiz yaprak.
Hı hı. Evet.
Yani Cenab-ı Hak onun meseleni, bakın bunun yazılışında da Bediüzzaman Hazretleri ile bunu Refet abi yazmış. Bizzat kendisiyle görüştük. İlk yazan benim dedi. yirmi beşinci lemayı ve yirmi altıncı lemayı bana yazdır dedi. İkimiz de dedi kırda, bağda, efendim dışarıdayız ama şiddetli bir hastalığın içindeyiz diyor.
Hı hı.
İkimiz de duramayacak derece hastayız. Fakat füyüzat-ı ilahi geliyor kalbine ve o söylüyor, ben yazıyorum. O söylüyor, irticalen yazılmış vaziyette. Hatta altıncı levhayı iki defa yazmışız, haberimiz olmamış. Sonra farkına vardık diyor.
Evet.
Onun için <clears throat> e, bir de efendim bir de bir tecrübemiz daha var. Şu, yani bir e, şey ettiğimiz bir husus daha var. Şimdi bir kardeşimiz, e, bu Rıza isminde bir kardeşimiz e, Mekke-i Mükerreme'ye gitmiş, umre yapıyor ve Peygamber Aleyhisselam'ın Hücre-i Saadeti'nin duvarına yapışmış vaziyette efendim o büyük cevşeni okurken Delail-i Nur'u okuyor.
Evet.
Delail-i Nur'u okurken Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbul kuvve devaihe ve afiyetil ebdani ve şifaihe ve nurul absari ve diyaihe ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bunu okurken birden Peygamber Aleyhisselam Hücre-i Saadeti'nden bir ses işitiyor. Bizzat yani Peygamberimizin sesi olmak kuvvetle ihtimal. İşte bu selavatı, işte bu selavatı Akşam ile yatsı arasında yedi defa okuyan için her derde devadır.
Evet.
Yani diye böyle bir şey.
Akşamla yatsı arasında.
Yatsı arasında. Bunu işitince şok oluyor. Bu ses nereden geldi? Nasıl oldu bu? Ve hemen dışarı çıkıyor. O zaman ta on beş yirmi sene evvel oraya hizmet etmiş bir Abdurrahman isminde Eskişehir kardeşimiz var.
Evet.
O bir halka yapmış. Onlara efendim konuşma yapıyor. Ben daha diyor o halkaya oturdum. Hiçbir şey söylemeden baktım. Abdurrahman kardeş de aynen kardeşim bu salavatlar içinde bir salavat var ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tubbul ve devaiha ve afiyet ebden ve şifaiha ve nur absar ve ziyaiha ve aleyhi ve sahbihi sellem e, diye efendim bu salavatı akşam ile yatsı arasında okunursa her derde devadır diye söylüyor. Ben dedim ki kardeşim ben bunu bizzat Resulullah Aleyhisselam'ın hücresinden işittim ve geldim size müjde vermek için gelmiştim. Öyle diyorlar ki bunu bir tatbik edelim. O günlerde de kanserin son devresinde olan bir kardeş biliyorlar.
Evet.
O Ali Uluk kardeşimizin rahmetlinin de akrabalarından. Diyorlar ki bu kardeş bu akşam yatsı arasında bu kardeşimizin için okuyalım. Ve Ya Rabbi bu yedi defa okuyorlar. Ya Rabbi bu kardeşimi bu salavat-ı şerife hürmetine bu kardeşime şifa ver. Ertesi gün ona yemek götüren, ona ziyaret ede giden bakıyor ki üç aydır kalkamayan adam kalkmış geziyor.
Elhamdülillah.
He, dedi ya nasıl sen üç aydır kalkamıyordun, ne oldu sana? Ya dün, de, dün gece baktım diyor, başımın telinden ayağımın ucuna kadar sanki benden bir şey soydular. Ve ayağımı oynatıyorum. Baktım öbür ayak oynuyor. Baktım kalktım elhamdülillah bir şeyim yok diyor. Ve bakın bunu <laughs> ben bir kardeşimiz vardı. Şu anda hayatta.
Evet.
O da hastanede ziyaret ettim. Ettim, dedim ki kardeşler ziyarete gelmişler. Dedim ki bu salavatı akşam ile yatsı arasında okuyun. O da kanserden yatıyordu. Ve okumuşlar. Cenab-ı Hak şimdi geziyor elhamdülillah. Diyeceğim ama ama bu şimdi tabii kaderin önüne geçemeyiz biz. Tabii takdir ilahi eğer daha yaşamasına efendim Cenab-ı Hak şey etmişse bu bir vesile oluyor. Cenab-ı Hak bakıyorsun ki onun yaşamasına vesile oluyor.
İnşallah.
Evet.